Merhaba arkadaşlar, ben Özge Yalın Kılınç. Bugün sizlere su ayak izi kavramını anlatacağım. Su ayak izi hem doğrudan kullandığımız suyun hem de tükettiğimiz ürünlerin üretiminde harcanan dolaylı su miktarının toplamını ifade ediyor. Yani sadece musluktan akan suyu değil, yediğimiz, giydiğimiz ve hatta kullandığımız ulaşım araçlarının üretiminde ne kadar su kullanıldığını da ölçüyor. Örneğin sabah kahvaltısında yediğimiz bir dilim ekmek yaklaşık 40 litre su kullanılıyor. Bir bardak süt 200 mililitre olanlarında yaklaşık 200 litre su tüketiliyor. Bir adet yumurta üretiminde yaklaşık 440 litre su harcanıyor. Günlük yaşamımızda kullandığımız kıyafetler de su ayak izinin önemli bir parçası. Mesela bir tişört 250 gramdır. Yaklaşık 2700 litre su gerektiriyor. 1 kilogram pantolon yaklaşık 11.000 litre su kullanılıyor. Bir çift deri ayakkabı yaklaşık 8000 litre su harcanıyor. Bir çift çorap yaklaşık 600 litre su tüketiliyor. Bunun dışında ulaşım sektöründe de önemli miktarlarda su kullanılıyor. Örneğin bir otomobilin üretimi için yaklaşık 39 bin litre su harcanıyor. Ayrıca fosil yakıtların çıkarılması ve işlenmesi süreçlerinde de su kullanımı söz konusu. Su ayak izinin önemi ve azaltma yolları. Su ayak izi bize sadece tüketim alışkanlıklarımızın değil, aynı zamanda üretim süreçlerimizin de çevre üzerindeki etkisini gösteriyor. Su kaynaklarımız sınırlı, artan nüfus, sanayileşme ve fosil yakıt kullanımı nedeniyle kaynaklar hızla tükeniyor ve kirleniyor. Bu nedenle hem bireysel hem de toplumsal olarak su ayak izimizi azaltmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Gereksiz su kullanımını önleyelim. Diş fırçalarken musluğu kapatmak, daha kısa duşlar almak gibi basit adımlar büyük farklar yaratır. Daha az et tüketmek. Hayvansal ürünlerin üretimi bitkisel ürünlere göre çok daha fazla su gerektiriyor. Yerel ve mevsimsel ürünleri tercih etmek. Uzak mesafelerden taşınan ürünler üretim sürecinde daha fazla su kullanılıyor. Geri dönüşümü desteklemek. Geri dönüştürülen ürünlerin üretimi genellikle daha az su harcıyor. Ulaşım alanında enerji verimli araçlar kullanmak ve toplu taşıma gibi alternatifleri tercih etmek üretim aşamasındaki su ayak izinden dolayı dolaylı olarak azaltır. Özetle su ayak izi yalnızca musluklardan akan suyu değil, yediğimiz, giydiğimiz, kullandığımız her ürünün arkasında harcanan suyu da ölçen önemli bir göstergedir. Bu farkındalık sayesinde su kaynaklarımızı daha bilinçli kullanabilir, su tasarrufu sağlayabilir ve geleceğe daha yaşanabilir bir dünya bırakabiliriz. Hepinize suyu da değerini bilerek hareket etmenizi öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Unutmayın, her damla değerlidir.